Selimiye Camii Edirne'de bulunmaktadır. Mimar Sinan'ın 80 yaşında yaptığı ve ustalık eserim dediği camidir. İkinci Selim'in emri üzerine yapılmıştır. İkinci Selim, Kanuni Sultan Süleyman ve Hürrem Sultan'ın oğludur. Yavuz Sultan Selim'in torunudur. Yükselme dönemi padişahlarından olup 11. Osmanlı Padişahı ve 90. İslam Halifesidir. Selimiye Camii inşa edilirken şimdiki müezzin mahfilinin bulunduğu yer Lale Bahçesi'dir. Bu Lale Bahçesi'nin olduğu arazi bir kadına aittir. Ancak kadın kendisine çil çil altınlar teklif edilse de buranın satışını bir türlü kabul etmek istemez. En sonunda kadın bu cami durdukça kendisinin hatırlanmasını sağlayacak bir şey konulması halinde araziyi vereceğini beyan eder. Böylece Mimar Sinan müezzin mahfilindeki mermer direklerden birine o kadına işaret olarak parmak büyüklüğünde bir lale motifi konulmasını, ancak kadının tersliğini belirtmek için de lale motifinin ters olarak kazınmasını ister. Bu anlaşma sağlandıktan sonra cami inşaatı devam eder. Mimar Sinan Allahu Teala'nın 99 ismine işaret olması için çiniler üzerine 99 çeşit lale motifi işlenmesini emreder. Ancak motiflerin yanlışlıkla 98'de kaldığını öğrenen Mimar Sinan, şükür secdesine kapandıktan sonra öyle kalsın, kalsın ki acizliğimiz, kulluğumuz ortaya çıksın. Acizliğimize işaret olarak da 99. lale motifi müezzin mahfilinin mermer direğine ters olarak kazınsın der. Bu ters lale Selimiye Camii'nin ihtişamını gölgede bırakmıştır. Çevresindekiler Mimar Sinan'a niçin ters lale istediğini sorduklarında şu cevabı verir. Ters lale istedim ki herkesin dikkatini çeksin. Selimiye için nazarlık olsun. Buraya gelenlerin keskin nazarlarını üzerine çeksin. Öyle meşhur olsun ki bu muhteşem eseri bile gölgede bıraksın. Selimiye Camisi'ni görmeye gelen ilk önce ona koşsun. Koşmakla kalmayıp ona dokunsun. Zaman içinde o dokunmalar sebebiyle mermere kazılmış ters lale silinecek hale gelsin. Kaybolmaması için muhafaza altına alsınlar. Koca cami parmak kadar büyüklükteki bir ters lalenin gölgesi şöhreti altında kalsın. Böylelikle benim acizliğim Allahu Teala'nın garip bir kulu olduğum meydana çıksın.